Evet arkadaşlar, merhabalar. Şu anda Panorama Wellpark projesindeyiz. Kartal Gümüşpınar Mahallesi'nde. Bu dairelerimiz yaklaşık 180 metrekare genişliğe sahip. Mutfağının genişliğinden de anlayabilirsiniz ne kadar geniş bir daire olduğunu. Şöyle kocaman, çok büyük, geniş metrekarede bir mutfağı var. Ankastre davlumbazı, fırın, her şeyi takılı. Birinci sınıf markadır hepsi. Şu şekilde. Yemek masanızı çok rahatlıkla buraya sığdırabileceğiniz bir alan. Hemen şöyle geniş, teras genişliğinde bir balkonumuz var. Dairemiz Tem'in yanında. Şu şekilde. Aşağısı Kartal Soğanlık'tır. Şu şekilde sitemizin dış cephesi. Şurası havuz, yapım aşamasında yapılıyor. Şöyle hemen tekrar içeriye giriyoruz. Şöyle çok şık bir mutfak. LED aydınlatmalı. Gerçekten mutfağımızı çok güzel bir şekilde tasarlamışlar. Direkt teras balkonumuza çıkış oluyor. Sabah kahvaltınızı yaparsınız balkonda. Bayanların çok beğenebileceği bir şekilde tasarlanmış. Hemen şöyle koridorumuza geçelim. Koridorda şöyle bir portmantomuz var. Karşı taraf çelik kapımız. Görüntülü diyafonumuz şu şekilde mevcut. Şöyle direkt girişi görüyor. Şöyle geniş bir koridor. Çok büyük geniş metrekarede bir salonumuz mevcut. Aynı şekilde tavanımız led aydınlatmadır. Sağ tarafta klimamız takılı mevcut. Salon giriş kapımız çift girişlidir. Bilginiz olsun. Eşyalarınızı rahatlıkla sığdırabilirsiniz. Fazla fazla bol bol prizlerimiz koyulmuş. Şu sağ taraf, sol taraf. Dairemiz komple panjurludur. Yani isterseniz pimapenlerinizi, panjurunuzu komple indirin. Tatile çıkın. Pimapenlerimiz de çift açılır pimapendir. Şöyle hemen göstereyim. Bakın şu şekilde. Şu şekilde burayı da açabiliyorsunuz. Yani birinci sınıf malzeme, lüks konut diye geçiyor bu dairelerimiz. Prestijli bir konumda, prestijli bir site. Parkelerimiz derzli, su geçirmez parkedir. Hepsi kaliteli Alman markadır. Şu şekilde metrekaresinin genişliğini anlayabiliyorsunuz zaten. Çok geniş bir salon. Şöyle karşı taraf portmanto. Hemen şöyle karşıya geçiyoruz. Ebeveyn banyolu yatak odamıza geçiyoruz. Ebeveyn banyomuz da çok kullanışlı. Normalde ebeveyn banyolarını çok ufak yaparlar ama bu dairemizinki gayet geniş. Metrekare geniş olduğu için isterseniz daireyi de bütün alanlarını iyi değerlendirmişler. Şu şekilde yatak odamız. Yatak odasında da teras balkonumuz mevcut. Şu şekilde. Teme bakıyor aynı şekilde.
Şöyle bir tekrar açısını hem yatak odası hem banyoyu görebileceğiniz şekilde göstereyim. Çok şık, çok güzel. Kalite gerçekten birinci sınıf. Kapılarımız olsun, parkelerimiz olsun, su geçirmez parkeler, kaliteli pimapenler, geniş ebatlı, ışığı full alan. Şöyle koridordan hemen sağ taraf normal banyomuz. Normal banyomuz da çok daha kullanışlı, daha geniştir. Şöyle özel yapım duvar. Hemen banyonun karşısında oturma odamız. Çok güzel de bir oturma odamız var. Oturma odasındaki balkonumuz da mevcut. Orada da bir teras balkon var. Misafirlerinizi şu şekilde burada da ağırlayabilirsiniz. Şöyle oturma odasının genişliğini anlayabilmeniz için şuradan bir bakalım. Şu şekilde. Yani rahatlıkla eşyalarınızı sığdırabilirsiniz. Misafirlerinizle rahatlıkla oturabilirsiniz. Hemen bir de çocuk odasına bakalım. Çocuk odamız da çok kullanışlı, güzel. Geniş metrekare. Yani bu daire standartın üstü diye geçer. Bahsettiğimiz gibi 180-170 metrekare bandında lüks konut diye geçiyor. Konumu da çok güzel. Yakacık Kartal Çarşı Mahallesi diye geçer. Caddeye, minibüse, pazara, markete, çarşıya her yere 3 dakikadır. Hemen zaten sitemiz biliyorsunuz çocuk oyun alanı, kapalı otoparkı, her şeyi mevcut. Girişi güvenlikli giriştir. 2 bloklu bir sitedir, havuzlu bir sitedir. Fakat onun dışında dediğim gibi ulaşım kolaylıklı. Her yere yakın. Minibüse, pazara, markete, çarşıya yakın. Park zaten hemen dibimizde. Şöyle tavanlar spot aydınlatmadır komple. Evet arkadaşlar, bu dairemiz bahsettiğimiz gibi özel yapım, geniş mimari, 180 metrekare 3+1 bir dairedir. Siz de bu dairemize sahip olmak istiyorsanız aşağıdaki iletişim numarasından bana ulaşabilirsiniz. Bu daireyi kaçırmanızı tavsiye etmem. Kaliteye, prestije önem veren aileler için öncelikli tavsiye edebileceğim bir yer. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni portföyler, yeni seçenekler için kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler, hoşça kalın.